Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı ve C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Bolu'daki mitingin ardından Düzce'ye geçerek vatandaşlara hitap etti. Kılıçdaroğlu'na İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da eşlik etti. Düzcelilerin doldurduğu meydanda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve Cumhurbaşkanı Yardımcısı adayı Ekrem İmamoğlu ve C H P Genel Başkanı ve on üçüncü Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu Düzcelilere seçim vaatlerini anlattılar.
Diyen Cumhurbaşkanı Yardımcımız Ekrem İmamoğlu'yla baş başa bırakıyorum.
Haydi hep birlikte sandığa. Sana söz, Türkiye kazanacak. Haydi. Haydi Türkiye haydi. Ben Kemal, sana söz veriyorum.
Merhaba Düzceli hemşerilerim. Aynı zamanda biliyorsunuz İstanbul denince akla Melen Çayı gelir. İstanbul denince akla Melen Havzası gelir. Melen Çayı ve Melen Havzası'na yoğun çabalarla ciddi bir çalışma süreci başlattık. Altyapısına, özellikle Melen Çayı'nı kirleten bütün unsurları toplayan bir proje yönetiyoruz. Hatta buradaki süreci İstanbul adı adına kal- kalıcı bir pozisyona eriştirmek için de burada Melen Havzası'nı yönetmek üzere önemli bir merkez açılışını yaptık geçtiğimiz Kasım ayında.
Yel gibi kaçar biliyorum. Biliyorum. İzmir Marşı'nı da biliyorum. Evet. Haramilerin saltanatını yıkacağız diyor. Benim Cumhurbaşkanı olmamı iki kesim istemiyor. Bir, beşli çeteler. Beşli çeteler diyorlar ki aman Bay Kemal olmasın, kim olursa olsun. Yok çekmeyin. Yok çekmeyin, sandığa gidin, oy kullanın. İradenizi orada gösterin. Sandığa gideceksiniz, Türkiye'de ne gerekiyorsa yapacaksınız. Diyeceksiniz ki biz bunları istemiyoruz. Bıktık artık. Vallahi de billahi de bıktık ya. Yeter ya. Ya yeter ya. Milleti mahvettiniz siz. Bıktık gerçekten. Göndereceğiz. Hiç endişe etmeyin gençler. Siz göndereceksiniz siz. Bunu biliyorum. Siz göndereceksiniz.
Teşekkür ederim. Hiç endişe etmeyin. Benim umudum da sizsiniz. Beraber çıkacağız. Beraber yol arkadaşlığı yapacağız. Türkiye'ye demokrasi getireceğiz. Türkiye'ye huzuru getireceğiz. Türkiye'de herkesin huzur içinde yaşamasını sağlayacağız. Esnafımız perişan vaziyette, onun da durumunu gayet iyi biliyorum. Çiftçimiz perişan vaziyette, onun da durumunu biliyorum. Fındık üretiyoruz biz. Fındıkta dünyada bir numarayız. Ama başkaları milyar dolarları kazanıyor, biz kazanamıyoruz. Söz verdim, söz verdim. Ordu'da söz verdim, Giresun'da söz verdim. Siz de fındık üretiyorsunuz, size de söz verdim. Söz vereceğim. Bay Kemal'in iktidarında göreceksiniz. Fındığın kilosu dört dolar karşılığı Türk lirası olacak. dört dolar karşılığı Türk lirası. Gene diyecekler parayı nereden bulacaksın? Hep o soruyu soruyorlar. E sen parayı beşli çetelere veriyorsun, ben vatandaşa vereceğim. Sen yandaşa veriyorsun, ben vatandaşa vereceğim. Kime, kimin hakkı? Vatandaşın hakkı. Ayrıca beşli çetelerden yurt dışına kaçırdıkları paranın tamamını getireceğim, tamamını. Son kuruşuna kadar getireceğim ve bu millete vereceğim. Hiç endişe etmeyin. Orman köylüleri var biliyorum. Onların da sıkıntıları var biliyorum. Toplumun en yoksul kesimi orman köylüleri. Onun da farkındayım. Vahidi fiyatı belki hiç duymadınız ama bu kardeşiniz, bu amcanız, bu dedeniz gayet iyi bilir. Vahidi fiyat demek aslında orman köylüsünün emeğinin, alın kar-, terinin karşılığını vermek demek. Bu verilmiyor. Buradan bütün orman köylülerine seslenmek isterim. Huzur içinde sandığa gidin. Bayram havası içinde sandığa gidin. Sizin hakkınızı teslim edecek olan kişiye oy verin. Ve siz hepiniz taşeron işçisi değilsiniz. Siz ücretlisiniz. Orman Genel Müdürlüğü'nün işlerini yapıyorsunuz. Hepiniz Orman Genel Müdürlüğü'nün sigortalı işçileri olacaksınız. Böylece herkes kazanacak, herkes üretecek, herkes alın terinin karşılığını alacak. Hiçbir emeği sömürtmeyeceğiz. Bunu da bilmenizi isterim. Hak, hukuk, adalet yazıyorsunuz. Biliyorum. Haksızlığa uğrayanları biliyorum. Ne olduğunu da gayet iyi biliyorum. Mağdur edilenler binlerce insan var. Mağdur edilenler var. Bunu da biliyorum. Yargıya başvurmuş, beraat kararı almış. Başlatmayacağım diyor. Savcıya gitmiş, savcıya vermişler, dava açmışlar. Savcı demiş ki dava açacak bir şey yok burada. Çık kardeşim, bir şey yok. Onu da işe başlatmıyorlar. Herkesin hakkını teslim edeceğim. Şu yolla, şu yol Ankara İstanbul yolu dört yüz elli kilometre yürüdüm. dört yüz elli kilometre. Adalet için yürüdüm dört yüz elli kilometreyi. Burada da geceledim ben. Burada da geceledim. Bir gecem Düzce'de kaldı. Dolayısıyla kim haksızlığa uğrarsa, oy versin vermesin. Kim haksızlığa uğrarsa adalet için ben onun yanındayım. Çünkü haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Haksızlık karşısında susmayacağız. Haksızlığa isyan edeceğiz ve haksızlığı gidereceğiz. En ufak bir endişeniz olmasın. Bay Kemal eşittir adalet, hak, hukuk. Bunu bileceksiniz. İlk tasarrufumuz öyle olacak. İlk tasarruf. Boş yatıyorlar, dünyanın parasını veriyorlar. Öyle üç yerden, beş yerden maaş alma saltanatına da son vereceğiz. Vatandaşın evladı işsiz, beş yerden maaş alıyor. Altı yerden maaş alıyor. Devleti soyuyorlar. Soygun düzenini, harami düzenini bitireceğiz. Harami. Peki hakkı, hukuku ve adaleti sağlayacağız hep beraber. Hepiniz sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Taraf bu taraf, yok ki burada bir taraf. Adalete güzele taraf olmalı taraf. Haydi yap bir hareket, gelsin artık bereket. Ver coşkuyu herkese, nefes alsın tüm millet.
on üçüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Evet, Cumhurbaşkanı yardımcılarımız Sayın Ekrem İmamoğlu ve Sayın Mansur Yavaş'ı buraya davet edebilir miyim?
Temiz sayfalar açarız, sana söz biz birlikte yüzyılı kurtarırız.
Mansur Başkan Karabük'ten geldi, şimdi aramıza katılıyor. Hoş geldiniz diyorum kendisine. Aramızda bulunan milletvekillerimizi, parti yöneticilerimizi ve milletvekili adaylarımızı anons edeceğim öncelikle.
Haydi hep birlikte sandığa. Sana söz, Türkiye kazanacak.
Grup Başkan Vekilimiz, Sakarya Milletvekilimiz Engin Özkoç.
Haydi. Ben Kemal, sana söz veriyorum.
Millet buluşmalarımızın koordinatörü eski Devlet Bakanımız Erdoğan Toprak.
Millet İttifakı Düzce birinci sıra Milletvekili adayı Talih Özcan, miting heyecanının on dört Mayıs seçimlerinde sandığa yansıyacağını ifade etti. Özcan, C H P Genel Başkanı ve on üçüncü Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Düzcelilere birçok vaat verdiğini işaret etti ve Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Düzce'nin sorunlarını çok iyi biliyor.
Kılıçdaroğlu sözlerine Düzce'deki hava kirliliğini öne çıkararak başladı ve buna son vereceklerini söyledi. Kirliliğin giderilmesine büyük katkı sağlayacak olan doğalgazın köylere kadar götürüleceğini açıklayan Kılıçdaroğlu, hiç kimsenin doğalgazının, elektriğinin, suyunun borcundan ötürü kesilmeyeceği sözünü verdi. Ayrıca bölgenin en önemli geçim kaynağı olan fındık içinde kilosunun dört dolar karşılığı olacağını açıklamasını yaptı. Tüm bunlar Düzcelilerin duymak istediği vaatlerdi. Talih Özcan alandaki coşkunun sandıklara yansıyacağını da belirterek herkes artık değişimden yana. Bunu tezahüratlar da gösterdi. Çünkü bu iktidarın kötü yönetiminden herkes bıktı ve değişim istiyor. Biz geliyoruz, iktidar oluyoruz dedi.
Demokrat Parti İl Başkanımız Mithat Ceylan. Sevgili Düzceliler, on dört Mayıs'ta sizlerin oylarıyla seçip Ankara'ya, parlamentoya göndereceğiniz milletvekili adaylarımızı anons ediyorum.
Haydi hep birlikte sandığa.
Düzce milletvekilimiz Talih Özcan.
Sana söz, Türkiye kazanacak.
İkinci sırada İYİ Partili bir milletvekili adayımız var.
Ben Kemal, sana söz veriyorum.
Kadın milletvekili adayımız Aslıhan Akbal Tüysüz. Yine üçüncü sırada kadın bir adayımız var. Jale Uzun Hasan. Bolu Belediye Başkanımız Tanju Özcan. Kıbrıscık Belediye Başkanımız Emin Tekmen. Mengen Belediye Başkanımız Turan Bulut. Gökçesu Belediye Başkanımız Vahit Aydın.
Millet İttifakı milletvekili adayları seçim çalışmaları kapsamında Haymanalılar Derneği ve Düzce Cam Fabrikası'nı ziyaret ettiler. İttifakın birinci sıra milletvekili adayı Talih Özcan, her gittikleri yerde iktidara geldiklerinde yapacaklarını anlattı. Talih Özcan, C H P tarafından projelendirilen aile destekleri sigortası için bilgiler paylaştı ve şu görüşlere yer verdi. Aile destekleri sigortası kapsamında nerede bir aile hekimi varsa orada aile destekleri sigortasının birimi olacak ve orada yüzde doksan dokuzu kadın olmak üzere sosyal hizmet uzmanları olacak. Çünkü sosyal hizmet uzmanları bütün yoksul evlere gidecekler. Onların sorunlarını tespit edecekler. Çocuğu var mı? Kaç çocuğu var? Üniversiteye giden çocuğu var mı? Ev kiralık mı değil mi? Evde engelli var mı? Yaşlı bakımı var mı? Raporu düzenleyecekler. Düzenlenen rapora göre biz, yani devlet, yani sosyal devlet, kadının banka hesabına her ay o parayı yatıracağız. Böylece bizim inancımızda öngörülen sağ elin verdiğini sol el görmeyecek, fakirliği asla teşhir etmeyeceğiz. Talih Özcan ayrıca işsizlik sorununa da değindi. Ve ülkenin bir işsizlik problemi var. Ama ondan öte bir sorunumuz daha var, o da mesleksizlik. Gençler iş bulamıyor. İşverenler de işe uygun mesleki birikim ve özgüvene sahip yetkin eleman bulamıyor. İşte bu kısır döngüden hızla çıkacağız. Hem kadim mesleklerimizi, hem günümüzün ihtiyaçları, hem de bugün var olmayan geleceğin mesleklerini kapsayacak şekilde tüm mesleki eğitim sistemini yeniden inşa edeceğiz dedi.
AK Parti Düzce İl Başkanlığı seçimde görev alacak sandık müşahitlerine yönelik eğitim toplantısı düzenledi. Toplantıda konuşan AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanı ve Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, sizlerden ricam her oy pusulasına dikkatli bakın. Bir oyumuz bile zayi olmasın. Önce Allah'a sonra sizlere güveniyoruz şeklinde konuştu.
Size güveniyorum. Bu partinin, bu teşkilatı, sandık görevlileri bu tecrübeye sahip arkadaşlar. Ee, onun için yani önce Allah'a sonra size güveniyorum. İyi de bir ekip var burada, o işin koordinasyonunu yapacak çok tecrübeli arkadaşlarımız. Özellikle Metin Başkan'ın e, bu konuda çok tecrübesi var. E, kaç seçim geçirdi. Hasan Başkan'ın keza öyle. Buradaki pek çok arkadaşım. Gençler zımba gibi iyi hazırlanmışlar. Başkanım gerçekten çok güzel anlatıyor. Ne olur yani hiçbirimizin e, bunu ihmal etme lüksü yok. Yani ne istiyorsunuz benden? Elinizi ayağınızı öpeyim gerekirse ama ne olur bu iş gerçekten çok önemli. Yani bunca emeğin hepsinin o gün saat on yedideki sandık teslim, yani açılıp teslim edilmesi. Çok rica ediyorum. Başka nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama size güveniyoruz. Önce Allah'a sonra size. İnşallah.
AK Parti Düzce İl Başkanı Hasan Şengüloğlu, on dört Mayıs Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekili genel seçimlerine yönelik saha çalışmalarını sürdürüyor. Şengüloğlu seçim çalışmaları çerçevesinde Kaynaşlı ilçesinden başladıkları esnaf ve vatandaş ziyaretlerinde Düzcelilerin kendilerine samimi ve coşkulu şekilde destek verdiklerini anlattı. Şengüloğlu konuşmasını şöyle sürdürdü.
Evet, bugün sekiz Mayıs Pazartesi günü. Bugün de yoğun bir tempo içerisindeydik. Şu anda son köyümüzü bitirdik. Bugün e, Kaynaşlı ilçemizden başladık. Oradaki vatandaşlarımızı ziyaret ettik. Orada belediyemizi ziyaret ettik. Akabinde e, Abhaz Derneği'ni ziyaret ettik. Orada da e, güzel karşılık bulduk, güzel muhabbetler ettik Abhaz e, büyüklerimizle. Ondan sonra da Kızılcık Köyü'yle başlayarak Bataklık Çiftlik Köyü'ne geçtik oradan. Oradan Turaplar Köyü'ne, oradan e, Gümüşpınar, Altınpınar ve son olarak da Hacı Aliler Köyü'nde bu akşam finalimizi yaptık. Gerçekten vatandaşımızın yoğun teveccühüyle karşı karşıya kaldık. İnşallah on dört Mayıs gecesi vatandaşlarımız sandıkları patlatacak. Zaferi hep beraber onlarla birlikte kutlayacağız. Allah nasip ederse.
Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Çamköy Mahallesi TOKİ konutlarında Düzce Belediyesi tarafından düzenlenen Hıdrellez Bahar Şenliği'nde Roman vatandaşlarla buluştu. Davullu zurnalı karşılamada vatandaşların yoğun ilgisiyle karşılaşan Başkan Özlü, müjdeli haberleri de burada duyurdu. Düzce'nin kültürel çeşitliliğine büyük katkı sağlayan Roman vatandaşlar için Düzce'de bir Roman kültür evi inşa edeceklerini söyledi.
Bu akşam buraya size müjdelerle geldim.
Ben dün sabah İçişleri Bakanımızı aradım. Dedim değerli bakanım, ben bir proje yaptım. Roman Kültür Evi, yeri her şeysi belli. Bize bugün itibariyle dört milyon para gönderdi. Perşembe günü sabah saat onda Roman Kültür Evi'nin temelini atıyoruz. bir Ağustos sekiz Ağustos arasında Düzce'de Dünya Düzce Günleri düzenliyoruz. Burada çok sayıda sanatçı olacak ama bunlardan birisi Roman sanatçı olacak.
Düzce Belediyesi şehir yaşamında huzur ve güveni sağlamak için denetimlerini düzenli olarak devam ediyor. Yayalar ile bisikletlere tahsis edilen İstanbul ve Gaziantep caddelerine girişi yasak olan motosikletlere denetim düzenleyen Zabıta Müdürlüğü ekipleri, İl Emniyet Müdürlüğü polis ekipleriyle ortaklaşa kural dışı hareket eden motosiklet sürücülerine ceza işlem uyguladı. Kabahatler Kanunu kapsamında işlem yapan ekipler, yayaların kullanımına tahsis edilen caddelere motorlu araçlarla girilmemesi konusunda bir kez daha vatandaşlara çağrıda bulundu. Düzce Belediyesi, Türkiye'de yaşanan deprem felaketlerinin yaralarının sarılmasında desteklerine devam ederken deprem kuşağı üzerinde yer alan bir şehir olarak afet durumlarında yapılması gerekenler konusunda çalışmalarını sürdürüyor. Özellikle gençlerin bilinçlendirilmesi konusunda eğitim ve farkındalık çalışmalarına ağırlık veren Düzce Belediyesi, İtfaiye Müdürlüğü Kent Konseyi Gençlik Meclisi ile örnek bir çalışmaya imza attı. İtfaiye Hizmet Binası Eğitim Salonu'nda düzenlenen teorik eğitimlere Gençlik ve Kadın Meclisi üyeleri katıldı. üç saat süren eğitimler kapsamında katılımcılara birinci seviye hafif arama kurtarma ile teorik bilgiler aktarıldı. Afet ve acil durum çantası hazırlanması konusunda bilgilerin de aktarıldığı eğitimlerde İtfaiye Amiri Mehmet Caner Polat katılımcıların sorularını da yanıtladı.
Toplanma alanınıza geldiniz. Yedek anahtar neyin? Evin, arabanın, iş yerinin her neyse yedek birer tane anahtar koymak. Her ne sağlık probleminiz varsa onlar bir yerde yazıp da bu çantanın içinde duruyorsa kurtarma ekibinden örneğin Abdülkadir, Mehmet, Hasan, Hüseyin birisi size ulaştığında çantanın içinde o belgeleri gördü mü ya da sağlık personeli bile olsa gördü mü, aa evet kan grubu B.
Yatağından bile kalkamadı, bırakın çantaya ulaşmayı.
Evet.
Nerede olmalı bu çanta?
Teşekkür ederim. Çok güzel bir soru. Bu soruyu bütün eğitimlerde soruyorlar. Ne zaman lazım? Bunu düşünmek lazım. O çanta siz dışarı çıkarken binanız yıkılmadı. Kendinizi korudunuz. Güvenli alanınıza gideceksiniz. O çantayı aldınız sırtınıza, güvenli alanınıza, toplanma alanınıza geldiniz.
Günümüzde okul ile ev arasında mekik dokuyan ve sosyal aktivitelerden yoğun ders programları nedeniyle uzak kalan öğrenciler için Düzce Özel Çocuk Kulübü alternatif oluyor. Öğrencilerin okuldan sonraki zamanlarında yaşıtlarıyla birlikte deneyimli öğretmenler eşliğinde derslerini yapan çeşitli sosyal aktiviteler ile internet gibi zararlı alışkanlıklardan uzaklaşan minikler ayrıca hobi alışkanlıkları da kazanıyor.
Dersleri arkadaşlarıyla ve deneyimli öğretmenlerle birlikte yapan öğrenciler ise evlerine döndüklerinde aileleriyle çok daha fazla ve kaliteli zaman geçiriyor.
Onlarıyla birlikte öğrendik, etkin.
Yanınıza oturabilir miyim? Öğretmenim ben Yanınıza oturabilir
Kızım dur. Öğretmen zaten ayakta duracak. Ne söylemiştim demin? Mesela dedim ki Gamze öğretmen geldi. Elinde yirmi tane kurabiyeyle sınıfa girdi. Şimdi ben elimde yirmi tane kurabiyeyle sınıfa girdim. Öğrenci kurabiye sayım yani yirmi.
on sekizi altıya.
Şimdi yeni sayı verdim. yirmi tane kurabiye, on tane öğrenci. O zaman kaça bölmem gerekiyor? Ee, söylüyorum. Akın tanesi üç lira olan kalemlerden beş tane aldı.
Çok büyük katkı sağladı bize. Yani korona zamanında eve kapanmıştık. Aynı zamanda ders tekrarı olsun, yani okulda anlayamadığı konular olsun. Yani büyük bir avantaj burası bizim için. Aynı zamanda eve geldiklerinde bizimle vakit geçirebilmeleri. Burada çünkü bütün hani ödevlerini olsun, ders tekrarlarını olsun yaptıkları için evde de bizimle zaman geçirmeye hani vaktimiz kalıyor. Bol değerlendiriyoruz ailece. İngilizce verdik biz. İngilizce de e, dil eğitimi alıyorlar ayrıca. Yani onda da gayet başarılı bir düzeyde şu an ilerliyoruz. Çok güzel, çok memnunum. O dil eğitiminde de ayrıca derslerinde de hani sınavlarında da bunu görüyoruz hani. Gayet güzel, memnunum. Büyük hani hem kendisi de kendileri de hani açı mesela hani kapalılardı yani girişken değildi oğlum, daha hani içine kapanık, daha sosyal oldu, daha e, girişkendi, hani girişken oldu yani çok çok bayağı avantaj yani burası bizim için.
Diğer velilere tavsiye eder misin?
Tabii ki de yani hem de hani kaç kişiye tavsiye ettik. Tavsiye üzerine de kaç kişi gelip hani kayıt yaptırdı. Hala daha da tavsiye de ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ne demek, rica ediyorum. <laughs>
Öncelikle kızım buraya zaten severek geliyor. Biz evde ödev yaptıramadığımız için bir de yoruluyorlar okulda, oldukça yoruldukları için eve gelince haliyle çocuklar istemiyor. Buraya geliyor, arkadaşlarıyla vakit geçiriyor. Hem eğlenerek hem de öğretmenlerini oldukça seviyor. Eğlenerek güzel bir şekilde ödevini yapıyor. Ayrıca şöyle söyleyeyim, buranın da bir e, yaz okulu var. Ona da sürekli geliyor. Yani çocuğum buradan memnun. Memnun olmasa zaten gelmez. Arkadaş ilişkilerini değerlendirdi. Kuvvetlendirdi. Çünkü aynı sınıftan, aynı okuldan geldiği arkadaşları da var. Güzel vakit geçiriyorlar. Birlikte rekabet halinde yazılılarına çalışıyorlar, ödevlerini yapıyorlar. Sen bitirdin, ben bitirdim. Yani rekabet halindeler ve çok güzel değerler kattı. Arkadaşlık bağları kuvvetlendi. Okuldan direkt etüte, etütten de eve gelince artık e, ödev gibi yapacak bir şey yok. Aileyle vakit geçiriyor, oynuyor.
O şekilde dinleniyor. Ee, okuldan geldikten sonra direkt buraya geliyor. Burada ödevlerini yaptırıyorlar. Ödevleri bittikten sonra test yaptırıyorlar. Onun dışında oyun ve etkinlikleri var.
Ee, biz okul öncesi ve okul sonrası çocuklara destek olan bir kurumuz. Neler yapıyoruz? Ee, çocuklar geliyorlar. Ödevleri varsa günlük akışta ödev yapımı, daha sonrasında birebir eksikleri üzerinde e, çalışmalar yapıyoruz. Sosyal sportif faaliyetler yapıyoruz. E, akıl oyunları, zeka oyunları oynuyoruz. Gerektiğinde boyamalar yapıyoruz. Eğlenceli ve kaliteli e, vakit geçiriyorlar burada. Arkadaşlık ilişkileri de gelişiyor. Bununla beraber tabii e, davranışlarında da olumlu değişmeler görüyoruz. Ee, İlkokul grubu çocukları olduğu için biraz daha birebir ilgileniyoruz ve öncelik e, ödevlerimizin yapımı ve eve eksiksiz gitsinler ki aileleriyle birlikte e, kaliteli vakit geçirsinler diye e, ilgileniyoruz. Eksikleri varsa hangi derste, hangi konuda onlar üzerinden çalışmalar yapıyoruz. E, okumalarda sıkıntı varsa hızlı okuma çalışmaları yine yapıyoruz. Onun dışında satranç da oynuyoruz, zeka oyunları da oynuyoruz. E, gerektiğinde bahçeye çıkıp sportif faaliyetler de e, yapıyoruz öğrencilerle. En önemlisi bence e, çocuk okul ve kulüpten sonra eve gittiğinde e, yapması gereken hiçbir işin kalmaması ve sadece aileyle vakit geçirecek olması. E, bundan dolayı kulüplerin e, en büyük avantajı bence ailelerin ve öğrencinin üzerindeki yükün azaltılması ve sadece hani ailelerle gitsinler, oyun oynasınlar, vakit geçirsinler.
Çocuk kulübü ne iş yapar? Çocuk kulübü e, okul öncesi veya okul sonrası eğitimlerine destek veren bir kurumdur. E, çocuk kulübünde ilkokul ve ortaokul öğrencilerimize hizmet veriyoruz. Öğrencilerimiz hafta içi her gün kurumumuza gelirler. Günlük olarak ödevleri yapılır, ders çalışma, eksikleriyle ilgili çalışma, yazılı dönemlerinde yazılı hazırlık çalışması, birebir yapılan rehberlik çalışmaları ve veli toplantıları şeklinde bir program akışı vardır. Yine aynı zamanda sosyal ve sportif faaliyetlerimiz de mevcuttur. Çocuk kulübü bir öğrenciye ne kazandırıyor? Her şeyden önce biliyorsunuz ki e, öğretimden ziyade eğitim kısmı biraz daha ağır basıyor. Önceliğimiz bu. Çocukların burada sosyalleşmesi, birlikte hareket etme duygusu, birlikte paylaşma duygusuna e, ağırlık veriyoruz. Yine aynı zamanda biliyorsunuz ki günümüzde çoğu velimizin de e, şikayet ettiği gibi çocuklarımız bir sosyal medya bağımlılığı, internet bağımlılığı gibi durumlar söz konusu. Bunu en aza indirebilmek için burada e, zaman geçirmelerini sağlıyoruz. Yine buradan çıkıp eve gittiklerinde aileleriyle kaliteli vakit geçirsinler diye ailelerimizin ve çocuklarımızın eğitim öğretim kısmındaki yüklerini biz almış oluyoruz. Onlar akşam eve döndüklerinde aileleriyle kaliteli vakit geçirebiliyorlar. on altı Haziran